Bodrum Futbol Kulübü ligin 23. haftasında evinde Altay'ı ağırlayacak. Karşılaşmanın hazırlıklarını sürdüren yeşil-beyazlı ekip play-off hattındaki iddiasını sürdürmek için taraftarı önünde 3 puana kenetlendi. Beraber çalıştığı oyuncu grubundan memnun olduğunu ifade eden Bodrum Futbol Kulübü Teknik Direktörü İsmet Taşdemir şunları söyledi.
Amatörden beri burada olan oyuncularımızla mücadele ediyoruz ki biz bu mücadeleden bayağı keyif alıyoruz. Hata da yapıyoruz. Gol de kaçırıyoruz. Evet. Ama bu oyuncularımızın bize kattıkları, özellikle Celal anlamında söylüyorum, bize bu zamana kadar kattıkları çok fazla şey var. Evet, iki tane gol kaçırmış olabilirler. Evet, iki tane pas yapmamış olabilir. Ama şampiyon olduğumuzda, geçen sene final oynadığımızda biz bu arkadaşlarla beraber oynadık. Ve halen de yarışın içerisindeysek biz büyük bir kesimin beğenmediği oyuncu grubuyla beraber şu anda buradayız.
Trendyol 1. Lig 23. hafta karşılaşmasında Bodrum Futbol Kulübü Pazar günü saat 13.30'da evinde İzmir temsilcisi Altay'ı konuk edecek. Yalıçiftlik İsmail Altındağ tesislerinde mücadelenin hazırlıklarını sürdüren yeşil-beyazlı ekipte sakatlıkları bulunan Süleyman, Erkan ve kaleci Soza Altay karşısında forma giyemezken sakatlığı bulunan Kenan'ın ise durumunun maç günü netlik kazanacağı belirtildi. Ligde play-off hattında 39 puanla 4. sırada bulunan Bodrum Futbol Kulübü, taraftarı önünde maçtan galip ayrılarak hanesine 3 puan yazmak istiyor. Ligde iyi yerde olduklarını ve oyuncu grubuyla güzel işler yaptıklarını söyleyen Bodrum Futbol Kulübü Teknik Direktörü İsmet Taşdemir şunları dile getirdi.
Şimdi bu bizim gerçeğimiz. Bu ligin zorluğunu biliyoruz. Özellikle de her maçın hikayesinin farklı olduğunu da biliyoruz. Zira 2 hafta önce Eyüpspor'un Giresun'u yenememesi. Dolayısıyla altta gibi gözüken takımların ki Altay altyapısı iyi olan ve her zaman genç oyuncu çıkartabilen bir takımımız. Dolayısıyla da son maçlarında seyrettik, inanılmaz derecede istekli, arzulu ve coşkulu oynayan bir takım hüviyetine bürünmüşler. Dolayısıyla her maçta olduğu gibi maçın da zorluğu yine bizi bekliyor. Ama bizim de kendimizce gibi gidişatımız var. Bu gidişatımızı devam ettirmek için bu maçta mümkün olduğunca kazanabildiğimiz oyunu, mücadeleyi ortaya koymamız gereken bir maç. Ama dediğim gibi bu maçlar çok kolay gibi gözüken çok zor maçlar. İnşallah bir zorlukların üstesinden gelip muvaffak olabiliriz.
Takımın tecrübeli oyuncularından Musa Muhammed ise istediğimiz puanları tabii ki alıyoruz ama play-off hattında kaldığımız sürece şu an yeterli gibi görünüyor. Fakat biz daha fazlasını istiyoruz. Her oyuncumuzun elinden geleni yaptığı gibi ben de en iyisini yapmaya çalışıyorum. Altay karşısında kazanmak istiyoruz. Ben de büyük bir heyecanla ilk golümü bekliyorum. İnşallah atarım ama ben atmasam da kim atarsa atsın önemli olan 3 puan diye konuştu.